İyi misin? Çok üzüldüm gerçekten. Pardon ya, ben boş bulundum bir an teselli etmek için.
Aslında o kadar ihtiyacım var ki teselli edilmeye.
Ben yanındayım. Her türlü yanındayım. Üzülme, olur mu?
Nasıl üzülmeyeyim ya? Şu hale baksana, nerelere düştük biz resmen. Sinir krizi geçirdim yukarıda. Büyük olay çıkacaktı ama işte neyse ki Fettah geldi.
Fettah mı? O da mı burada?
Yani ne oldu, niye bu kadar şaşırdın? Tanıyor musun yoksa?
Yok ya. Tuğrul abin vurulduğunda hastanede adını duydum da burada olmasına şaşırdım sadece. Sen sıkılmadın mı burada? Gel yürüyelim biraz hadi.
Sıkılmam mı? Yani ya iğrenç bir yer burası. Yani aklım duracak. Resmen can güvenliğimiz bile yok bizim burada.
Uf, hay Allah ya. Yani zamanlamaya bakar mısın? Hani ben size benim konuk evini misafir edeyim diyeceğim, açayım diyeceğim ama orası da tadilatta.
Ya aslında bize birazcık borç para verirsen de iyi olur.
Ya borç morç önemli değil. Halledilir bir şekilde, veririm de. Benim daha iyi bir fikrim var.
Nedir?
Tuğrul'u vuran kadın var ya, ben ona ulaştım bir şekilde.
Nasıl yani?
Ya ulaştım işte bir şekilde yani güzelim. Bu işin arkasını bırakacak değildim değil mi? Bak kadın dedi ki eğer Tuğrul şikayetini geri çekerse ben onlara yüklü bir miktar ödeme yapabilirim.
Ne kadar mesela?
Ya bilmiyorum, o kadarını sormadım.
Tamam, tamam o zaman sen konuş o kadınla madem. Versin bize 1 milyon.
Yuh!
Ne?
Saçmalama ya, 1 milyon ne? Az bile istiyorsun. Özgürlüğün bedeli bu kadar ucuz olmamalı değil mi?
Ne bileyim ben abartmayayım dedim ama.
Yok yok, ben şey yaparım, söylerim ona. İletirim.
İyi tamam, ben de abimle konuşurum. Geri çeker hemen şikayetini.
Tamam. Bak ben ne zaman istersen yanındayım biliyorsun. Bu evin tadilat işlemlerini de hızlandıracağım. Zaten biter bitmez seni alacağım. Sizi yani.
İyi tamam. Tamam hele sen bir konuş, şu işi bir halledelim. Gerisi kolay zaten.
Tamam.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne yaptım ki?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Fettah. Fettah ha?
Fettah, ben Murat. Gülizar telefonla benim arabada düşürmüş.
Ya ne diyorsun Murat, benim acil Güllü'ye ulaşmam lazım ya.
Ne oldu ya? Sesin telaşlı geliyor. Bir sıkıntı yok değil mi?
Ya hiç sorma, Suzan abla bir delilik yapmış, karakoldaymış, tutuklamışlar.
Ne? Tamam dur. Sen bana konumunu yolla. Ben Gülizar'ı alıp geliyorum hemen.
Kardeş selamünaleyküm, bir bakacaksın mı ya? Fettah burada mıdır?
Yok, Fettah çıktı.
Hay Allah ya. Ya ben abisiyim biliyor musun? Ona böyle atlet don falanla bir şey getirdim de. Ya bırakayım ben bari bunları. Bu kaç numaralı odada kalıyor bu?
103.
103.
Ha, bak bir problem var. Ödemeyi geciktirdi. Baştan öyle konuşmamıştım. Günlük alırım demiştim parayı.
Tamam ya tamam öderiz Allah Allah. Sen al şu 100 lirayı. Çocuk çalışıyor, yoruluyor, terliyor biliyor musun? O yüzden şeydir. 103. Oldu. Teşekkür ettim. Bakalım ne varmış bunda. Hadi be. Hadi be. Ulan çakal Fettah'a bak ya. Lan ne umduk ne bulduk ya. Teksoy var ya yine dört ayak üstüne düştün oğlum. Tamam lan tamam patladın mı?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek Lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.